Merhaba arkadaşlar. Burası Botero meydanına giden yol. Burada böyle birazcık trafik var. Burayı da ille de böyle bir yere benzetmek gerekirse ben şimdi böyle başından biraz yürüdüm. Acayip şeye benziyor abi. Bizim Karaköy Perşembe Pazarı'yla Sirkeci Karaköy Yeraltı Köprüsü çarşısı arası bir yer. Yani burada böyle elektrikçiler var. Burada böyle ip boncukçular var bizim Mercan'da olduğu gibi. Burada böyle renkli ipler satıyorlar bu şekilde. Ama renkler acayip böyle. Buraya özgü. Rengarenk. Burada böyle bu meydana gidiyor. Yani bizim ya Botere Meydanı işte bizim Sultanahmet Meydanı yani bunun Türkçesi gibi bir yer. Şimdi oraya da gideceğim. İşte böyle elektrikçiler, kumaşçılar mesela bu şekilde burada. Böyle dükkanlar var yani. Bunlar böyle işte elektrik, ıvır zıvır. Böyle bir yer. Biraz bana böyle Eminönü Sirkeci'yi hatırlattı. Böyle. Otobüsler böyle rengarenk minibüsler, otobüsler. Bu şekilde. Şöyle. Değil mi? Motorcular var ya. Hani insan bir telefonu da kaptırmayayım lan endişesiyle çok da şey yapamıyorum. Bir tırsmıyor da değilim yani.